sekiz. İtibarlı bir giriş. Montreuil-sur-Mer Belediye Başkanı farkında olmasa da oldukça tanınmış bir adamdı. Erdeminin ünü tüm aşağı Boulonnais yayıldığı yedi yılın ardından küçük bir bölgenin sınırları dahilinde kalmakla yetinmemiş ve komşu vilayetlere de ulaşmıştı. Siyah boncuk sanayisini geliştirerek kendi şehrine verdiği saygın hizmetin dışında Montreuil-sur-Mer şehrinin yüz kırk beldesinin tamamına yararı dokunmuş, gerektiğinde diğer vilayetlere de yardımcı olup sanayilerinin canlanmasına katkıda bulunmuştu. Boulon'un tül fabrikası, Frevet'in keten iplik üretim imalathanesi, Buber-sur-Canche'ın su gücüyle işletilen bez fabrikası onun teşvik ve kredileri sayesinde kurulmuştu. Monsieur Madeleine'in ismi her yerde saygıyla anılıyor, Arras ve Douai şehirleri böyle bir belediye başkanı olan Montreuil-sur-Mer'e imreniyordu. Bu duruşmaya başkanlık eden Douai Kraliyet Mahkeme Heyeti üyesi herkeste derin bir saygı uyandıran bu ismi tanıyordu. Yargıçlar odasını mahkeme salonuna bağlayan kapıyı yavaşça açan mübaşir, başkanın koltuğuna doğru eğilip üzerinde az önce okuduklarımıza ilaveten "Bu monsieur duruşmaya katılmak istiyor" yazan kağıdı uzattı. Başkan saygı dolu bir ifadeyle kalemini alıp altına bir şeyler yazdığı kağıdı mübaşire verirken "İçeriye alın" dedi. Hikayesini anlattığımız bahtsız adam salonun kapısında, mübaşirin yanından ayrıldığı sırada durduğu yerde hiç kımıldamadan beklemişti. Daldığı düşlerin ortasında birinin kendisine "Monsieur beni izleme onurunu bahşeder mi?" diye sorduğunu duydu. Az önce kendisine sırtını dönen mübaşir, şimdi onu yerlere kadar eğilerek selamlıyordu. Kendisine uzattığı kağıdı açıp yanında duran lambanın ışığında okudu. Ceza Mahkemesi Heyeti Başkanı Monsieur Madeleine'e saygılarını sunar. Bu sözler ağzında garip ve acı bir tat bırakmışçasına kağıdı buruşturdu. Mübaşiri takip etti. Birkaç dakika sonra yeşil örtülü masanın üzerindeki iki mumun aydınlattığı, duvarları tahta kaplı, kasvetli bir odadaydı. Kulaklarında hala yanından ayrılan mübaşirin son sözleri vardı. "Monsieur, işte mahkeme heyetinin odası. Şu kapının bakır tokmağını çevirdiğinizde kendinizi mahkeme salonunda Sayın Başkan'ın koltuğunun arkasında bulacaksınız." Bu sözler zihninde geçtiği dar koridorların ve inip çıktığı siyah merdivenlerin belli belirsiz anısıyla karışıyordu.
Mübaşir onu yalnız bırakmış, o olağanüstü an gelip çatmıştı. Düşüncelerini toplamaya çalışsa da bunu yapmayı başaramıyordu. Düşüncenin beyindeki ipleri özellikle yaşamın acı gerçeklerine bağlanmaları gerektiği anda koparlar. Tam da yargıçların fikir alışverişinde bulunup mahkumiyet kararı aldıkları yerdeydi. O kadar insanın yaşamının altüst olduğu, az sonra adının yankılanacağı ve kaderinin şu an kesiştiği bu sakin ve ürkütücü odaya şaşkın bir sükunetle bakıyordu. Önce duvara, sonra kendine bakıyor, o odanın bu oda, bu adamın da kendisinin yerinde olmasına şaşırıyordu. yirmi dört saatten beri yemek yememiş, arabanın sarsıntısıyla bitkin düşmüştü ama bunları hissetmiyordu. Adeta hiçbir şey hissetmiyordu. Duvarda asılı duran ve içinde bir camın altında Paris Belediye Başkanı ve Bakan Jean-Nicolas Paş'ın kendi eliyle yazdığı eski bir mektup bulunan çerçeveye yaklaştı. Paş'ın komüne elinde tutuklu olarak bulunan bakanların ve milletvekillerinin listesini yolladığı bu mektubun dokuz Haziran, yıl iki olarak atılan tarihinde kuşkusuz bir hata vardı. O anda onu gören ve gözlemleyen biri bu mektubu çok ilginç bulduğunu sanırdı. Çünkü gözlerini ondan ayıramıyor, tekrar tekrar ama dikkatini yöneltmeden ve umursamadan okuyordu. Fantine'i ve Cosette'i düşünüyordu. Düşlere dalmış bir halde başını çevirdiğinde gözleri kendisini ceza mahkemesi salonundan ayıran kapının bakır tokmağına yöneldi. Bu kapıyı neredeyse unutmuştu. Bakır tokmağa sabitlediği bakışları önce dinginken ardından korkunun baskısıyla giderek ürkütücü bir hal aldı. Saçlarının arasından sızan ter damlaları şakaklarına boşanıyordu. Bir an için isyan duygusuyla karışan bir kendine hakim olma haliyle "Lanet olsun, beni oraya girmeye zorlayan biri mi var?" demek isteyen tasvir edilemez bir hareket yaptı. Ardından aceleyle geri dönüp içeri girdiği kapıyı gördü. Ona doğru yürüyüp açtı ve dışarı çıktı. Artık o odada değil, dışarıda, az önce geldiği, basamaklar ve kapılarla kesilen, sağda solda hastaların başucundaki idare lambalarına benzer fenerlerle aydınlanan uzun, dar koridordaydı. Soluk alıp etrafı dinledi. Arkasında, önünde hiçbir gürültü yoktu. Arkasından geliyorlarmış gibi kaçmaya başladı. Bu koridorun birçok dönemecini geride bıraktıktan sonra tekrar etrafını dinledi. Çevresinde aynı sessizlik, ayaklarının dibinde aynı gölge vardı. Soluk soluğa kalıp sendelediğinde duvara yaslandı. Taş soğuktu, teri alnında donmuştu, titreyerek doğruldu. O zaman bu karanlıkta ayakta durup soğuktan ya da başka bir şeyden titrerken düşündü.
Gece ve gündüz boyunca düşünmüştü. Artık kendine yazık eden bir sesten başka bir şey duymuyordu. Bir çeyrek saat böyle geçti. Nihayet başını öne eğip endişeyle iç çekti. Kollarını aşağı sarkıtıp geri döndü. Yavaşça ve perişan bir halde yürüyor, birinin kendini yakalayıp geri götürdüğünü duyumsuyordu. Mahkeme heyetinin odasına geri döndü. İlk önce kapının tokmağını fark etti. Bu yuvarlak ve cilalı bakırdan tokmak gözünde dehşet verici bir yıldız gibi parlıyordu. Ona kapanla karşı karşıya duran bir koyun gibi bakıyor, gözlerini ondan ayıramıyordu. Ara sıra bir adım atıp kapıya yaklaşıyordu. Kulak verseydi yan salondan gelen karmaşık bir mırıldanmanın gürültüsünü duyacaktı. Ama dinlemiyor, duymuyordu. Aniden nasıl olduğunu anlamadan kendini kapının yanında buldu. Kasılan parmaklarının tokmağı kavramasıyla kapı açıldı. Duruşma salonundaydı.